Herkese hayırlı günler. Bugün fındık bahçesindeyiz. Işkın alıyoruz. Yardımcım Emir Mert. Oğlum. O da makas kullanmayı çok seviyor. Makasla budanmış dalları kesiyor.
Evet.
Emir Mert, güzel mi bu işi yapmak?
Evet.
Eğlenceli mi?
Eğlenceli.
Güzel. Sen makasla erken tanıştın.
Ama ben bakış, bu makası biliyordum ki.
Yani ben daha çok kocamanken makasla tanıştım. Sen kocaman olmadan makasla erken yaşta tanışmış oldun. Evet. Ne yapıyoruz biz bugün?
Tarla bahçemizde odun yakıyoruz.
Odun yaktık. Evet. Odunları temizledik, yaktık. Bir de ne yapıyoruz? Bir de dalları kesiyoruz.
Yine yakacağız.
Işkın alıyoruz.
Ondan sonra yine keseceğiz bu dalları.
Yine de keseceğiz. Yine de budayacağız dalları, değil mi? Evet. Çok seviyormuş.
O yüzden zor yerlerden geç geçiyoruz.
Evet. Şimdi bahçemizde dalların durumu bu.
Baba çekeceğiz sadece.
Kesmeye çalıştığımız dalları testereyle kesiyoruz.
Baba beni de göster.
Işkınlarını alıyoruz.
Beni hiç göstermiyorsun. Arkadaşlar burada çok kötü fındık odunları var. O yüzden falan kesilmiyor. Sizin davranışınız gibi.
Evet.
O yüzden biz zor kesiyoruz.
Evet.
Daha iyi keskinler varsa bu odunları daha iyi kesebilirsiniz.
Evet. Daha iyi kesebiliriz. Dal çıkarması da yapıyoruz. Gene buralar sık ama fındığını bu sene alalım. Seneye keseriz. Acil kesmemiz gerekenleri kesiyoruz. Dal çıkarması yapıyoruz. Burada da uçlarını vurduğum, şekil verdiğim ocaklarım burada.
Ya
Bunları bu şekilde. Cins çakıldak.
beni çekti. Aa, ağaçları keselim diye getirmedim ki.
Şurada bir tanesine şu şekilde yön vermeye çalıştım. Burası boştu. Şu şekilde kullanarak.
Beni göstermiyorsun hiç.
Seni de göstereceğim oğlum şimdi. Evet, durum bu. Bir tanesini de şu şekilde yaptım. Aralardan dal çıkarmak gerekiyor ama dediğim gibi bu yıl fındığını alalım. Seneye Eylül gibi keseriz. Şimdi fındık gözelerini görünce kıymak zor oluyor. Şurada mesela bak fındık açmış. Bunları kesmek zor oluyor. Çok kıyamıyoruz. Ama dediğim gibi fındığını aldıktan sonra keseriz.
Kurumuş mu? Keseyim mi?
Evet, seni de çekelim oğlum.
Ha, kurumuş Bunu keseyim mi?
O ne? O pancar.
Evet, keseyim.
Onu kesme. Onu babaannen kötü yapraklarını alacak.
Açacağım.
Hayvanlara verecek. Tamam mı? Evet, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok ama beni çekebilirsin.
Şu an seni çekiyorum zaten. Sen ne yapıyorsun peki? Elma dallarının,
Hayır, elma değil. Dar şey elma ağaçları.
evet, elma ağacının budanmış dallarını kesiyorsun. Doğru mu?
Evet, fındık da.
Evet, burada da elma ağacımız var. Bu elma ağacı çok büyüdü. Biraz kestik dallarından ama yine de kesilecek dalı var. Çok bilmediğimiz için bu kadarıyla seyretmekle yetindik. Evet Emir Mert, söylemek istediğin şeyleri söyle oğlum. Kapatacağım.
Yani artık yani bunlar çok büyüdü, düşmek üzere.
Evet, bunları kesiyorsun, doğru mu?
Evet. Yıkıyoruz bir de, arıyoruz.
Evet, ağaç yaşken eğilir. İnşallah bir şeyler öğretebiliriz. Şu an makasla tanıştı oğlum.
Evet.
Kullanmak istedi, kullanıyor. Umarım
O şimdi
bizden daha iyi kullanır, daha iyi öğrenir, uygulamaya geçirir. Herkese iyi günler diliyorum.